Herkese selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kahve sevenler için güzel bir haberimiz var. Enfes kahve tadında bir kurabiye yapacağız bugün. Cappuccino'lu kurabiye yapacağız. Yediğinizde gerçekten bir fincan cappuccino içiyormuş gibi hissedeceksiniz. Öncelikle malzemelerimize bakalım. Kurabiyemiz için malzemelerimiz iki yüz gram un, bir yumurta sarısı, yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı, yetmiş beş gram toz şeker, elli gram rendelenmiş çikolata, şu şekilde marketlerde hazırda satılıyor. bir yemek kaşığı tepeleme cappuccino, bir paket vanilya. Üzerini süslemek için de pudra şekeri, kakao ve kahve. Bu Türk kahvesi değil, evinizde olan espresso ya da filtre kahve tarzı bir kahve olabilir. Derin bir yoğurma kabına tereyağımı alıyorum öncelikle. Üzerine yumurta sarısını elimle eziyorum. Şekeri ilave ediyorum. Tamamını yediriyorum şekerin tereyağı. Üzerine unumu yavaş yavaş ekliyorum. Unumun içine vanilyayı da karıştırdım. Tekrar ekliyorum. Kalanının tamamını ve cappuccino'muzu ekliyorum. Son olarak da rendelenmiş çikolatayı. Tamamını güzelce karıştırıyorum. Kahve sevenler için müthiş bir lezzet olacak kurabiyemiz. Gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce yoğurduk ve top haline getirdik. Şimdi bir streç film üstüne koyuyorum. Ve güzelce paketliyorum.
Bir saat kadar en az buzdolabında dinlendireceğim. Kurabiye hamurumuzu buzdolabından çıkardım. Şimdi folyosunu açıyorum. Tezgahımızı çok az unluyorum. Hamurun üstünü de çok hafif bir merdane yardımıyla hamurumuzu açıyorum. Hamurumuzu açtık. Şimdi bir kurabiye kalıbıyla, ben kalp kalıp tercih ettim. Kurabiyelerimizi kesiyoruz. Yağlı fırın kağıdı konmuş fırın tepsisine kalıptan çıkardığım kurabiye hamurlarını yerleştiriyorum. Kurabiyelerimizin tamamını tepsiye koyduk. Şimdi önceden ısıtılmış fırında sekiz ila on dakika arasında pişiriyorum. yüz seksen derecelik fanlı bir fırın ölçüsüdür bu. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi biraz dinlenmesini bekliyoruz. Bir kapta pudra şekeri, kahve ve kakaoyu karıştırdık. İyice karışmasına özen gösterin. Sonra bir eleğin üstüne döküyorum. Ve kurabiyelerin üstüne yavaş yavaş serpiyorum. Kurabiyelerimiz servise hazır.